Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yapımı çok kolay, şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizden istediğiniz herhangi bir örgüyü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgüleri, bayan yeleği, bayan hırkası, kazak. Modelim hepsi için uygundur. İpini değiştirerek çanta, bebek battaniyesi yapılabilir. Yaparken çok zevk alacağınız bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp videolarımı beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Ben modelime şöyle başlangıcını yapmıştım arkadaşlar. Modeli başlarken şöyle bir, üç, bir, üç, bir, üç olarak ilmeğinizi başlayın. Sonda bir kalacak. Evet, şimdi başlangıcımızı yapalım. Şöyle başlangıcımızı tersten alıyorum arkadaşlar. Sıramı tersten örüyorum. Sonuna kadar. İsterseniz modele başlamadan şu etek kısmına lastik de örebilirsiniz. Haroşa da yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası tamamen sizin zevkinize kalmış. Böyle bir sıra tersten örüyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Son ilmeğimizi örene kadar. Evet. Bakın ilk sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. İkinci sıramızda ise arkadaşlar modelimizi kuracağız. Modelimizi hep ön yüzünde kuruyoruz. Şimdi burası modelimizin ön yüzü olacak. İlk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Daha sonra şöyle üç tane ilmeğimi ilk sırayı örerken birazcık zorlanabilirsiniz. İlk örneği kurarken. Çünkü ilmeklerimiz biraz sıkı oluyor. Daha sonrasında daha kolay olacaktır. Şöyle ilmeklerimizi biraz genişleterek Evet, bakın ilk ilmeği çıkardım. Daha sonra bir tane ilmek artırıyorum. İpimi üste alıp yine şöyle bir ilmek daha çıkarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane ilmek oldu. Şimdi üç ilmeği diğer milimden çıkardım. Bir tane düz örüyorum. üç taneyi şöyle düzden alıyorum arkadaşlar. İlmekleri şöyle genişleterek biraz. Evet. İlk sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Şöyle alıyorum ipimi üzerinden, ilmeğin içerisinden geçirdim. Bakın üç ilmeğin üstünden geçti. Şimdi bir tane ilmek artırıyorum. Tekrar üç ilmeğin içerisinden geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlmeğimi bakın milin üzerinden attım ipimi, bir ilmek daha çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi üç ilmek oldu. Şimdi diğer milimden üç ilmeği çıkardım arkadaşlar. Bir tane düz örüyorum. üç tane ilmeğimin içerisinden şöyle düz geçiriyorum milimi ve bir tane ilmek çıkarıyorum içinden. Bir tane ilmeği artırıyorum. Bakın ipimi attım. Şimdi bir ilmek daha çıkaracağım içinden. Evet. Buradaki üç ilmeği çıkardım arkadaşlar. Şimdi bir tane ilmek düz örüyorum. üç tane ilmeğe düz giriyorum şöyle. Bakın ilmeğimi çıkardım. Bir tane ilmek artırıyorum, üstten atıyorum. Bu şekilde bir tane daha ilmek çıkardım arkadaşlar. Ve diğer milimdeki üç ilmeği çıkartıyorum. Bir tane ilmeği düz örüyorum. Diğer üç ilmeği yine şöyle düzden alarak bakın çıkardım. Şimdi bir tane ilmek artırdım. Bak üstüne aldım. Arkadan dolandırdım. Şimdi üç tane ilmek oldu burada. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. Son ilmeğimi de şöyle düzden örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bu sıramda ilk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde bakın şöyle tersten örüyorum. Yanındaki ilmeğimi de aynı şekilde. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilmeklerimi tersten örerek tamamlıyorum arkadaşlar.
Yanındaki ilmeği ördüm. Böyle başa kadar tersten örerek gelelim. Gayet yavaş örmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için daha iyi anlayabilsinler diye. İnşallah anlaşılır örüyorumdur. Evet, son ilmeğimi de tersten örerek sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar. İlk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle düz örerek ilmeklerimi tamamlayacağım arkadaşlar. Hepsini düz örerek başa kadar geliyorum. Son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıramıza geçtik. Modelin ters yüzü kendinize dönük. Yine bu sıramızı da bakın ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi tersten örüyorum. Bu sıramı da tersten örerek tamamlıyorum arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar böyle gelelim.
Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladım. Bakın ilk modelimizi böyle bitirdik. Şimdi ikinci modelimizde burada da gördüğünüz gibi bakın kaydırarak gidiyor modelimiz. Kaydırma yapacağız. Bunun için ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi şöyle düz alıyorum. Yanındaki üçüncü ilmeğimi de düz aldım. Şimdi arada olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen burada bakın üç tane ilmeğimi, modeli başlarken ön yüzü size dönük olacak arkadaşlar. Her zaman tersten modelimizi kurmayacağız. Hep ön yüzünden kuracağız. Başlangıç ilmeğimi aldım. Daha sonra iki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi üç ilmeğimi düzden şöyle tığıma geçirdim. İpimi üzerinden atıyorum. İlmeğimi çıkardım. Bir tane ilmek şöyle milin üzerine attım. Artırdım. Yine üç ilmeğin içerisinden geçip bakın üç ilmeği diğer milimden çıkardım. üç ilmek buradan artırmış oldum. Bir tane ilmeği düz ördüm. Buradaki üç tane ilmeği düzden ilmeği çıkartıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle ilmeğimi attım. Bir tane artırmış oldum. Bakın bu iple şöyle geçtiği zaman artıyor. üç ilmeği diğerinden çıkardım. Bir tane ilmeği düz ördüm. Şöyle üç tane ilmeği düzden çıkardım. İpimi şöyle aldım arkadaşlar, bakın. Milin üzerine. Tekrar üç ilmeğin içerisine düzden girerek bir ilmek artırdım. üç ilmeği diğer milimden çıkardım. Bir tane ilmeği düzden ördüm. Şöyle üç tane ilmeği yine düzden bakın içinden ilmek çektim. Bir tane ilmeği şöyle atıyorum üzerine arkadaşlar. Tekrar üç ilmeğin içerisine düzden girerek bir ilmek daha çıkardım. Bu şekilde artırma yaptık. Buradaki kalan üç ilmeği de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın ikinci modelimizi de bu şekilde kurduk arkadaşlar. Aralara kaydırma yaparak birinci modelimiz burada, ikinci modelimiz araya denk geldi.
Şimdi bir sonraki sıraya geçelim. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi tersten örüyorum. Sıramın sonuna kadar böyle ters örerek sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Hiçbir ilmek atlamadan hepsini örerek tamamlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle giriyorum. İpi üzerinden atıyorum. Çıkarıyorum. Girdim, ipi üzerinden attım, çıkardım. Girdim, ipi üzerinden attım, çıkardım. Bu şekilde ters örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi bir sonraki sıraya geçtim. İlk ilmeği yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi şöyle düzden alarak sıramı sonuna kadar bu şekilde düz örerek tamamlıyorum arkadaşlar. Modeller tamamen örüldüğü zaman daha şık gösteriyor arkadaşlar. Hırkayı tamamen bitiriyorsunuz. Ördüğünüz kazağı, yeleği, model kendini daha çok güzel gösteriyor. Bunu örerken anlayacaksınız. Bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok şık bir model. Yapımı çok kolay. Hiç sıkılmadan yapabileceğiniz bir model. Bakın bu şekilde modelimiz biraz ortaya çıkar gibi oldu. Şimdi bir sonraki sıraya dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi şöyle tersten örüyorum. Sıramı bu şekilde sona kadar gidip tamamlıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı da böyle tersten örüyoruz. Bakın girdim, ilmeği attım, çıkardım. Böyle başa kadar gelelim.
Evet, sonuna kadar geldik ve sıramızı bitirdik. Şimdi modelin ön yüzündeyim arkadaşlar. Yeniden bir model kuracağım. Başlangıçta olduğu gibi bakın bir modeli böyle ikinci modelimizi kaydırıyoruz. Üçüncü modelimizi yine bakın başlangıçta olduğu gibi buradaki araya denk getireceğiz. Bir sonraki modelimiz buradaki araya, böyle aralara denk gelecek. Başlangıçta olduğu gibi modelimize yeniden başlıyoruz. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonraki üç ilmeği şöyle milime geçiriyorum. İçinden bakın bir tane ilmek çıkardım. Tekrar ipimi bakın üzerinden attım. Tekrar üç ilmeğin içine girdim. Bir tane daha ilmek geçirdim. üç ilmek artırmış oldum. Ve çıkardım. Bir ilmeği düz ördüm. Diğer üç ilmeği tekrar bakın düzden şöyle milime geçiriyorum. Ve düzden bir ilmek çıkardım. İpimi aldım, öne doğru arkaya doğru geçirdim. Ve üç ilmeğin içerisine tekrar girerek bir ilmek daha çıkarıyorum. Bakın burada artırmayı yaptık. üç ilmek oldu. Diğer milimden çıkardım. Bir tane ilmeği düz ördüm. Diğer üç ilmeği şöyle düzden alıp bakın şöyle içinden ilmek çıkarıyorum. İpimi şöyle attım, öne aldım, daha sonra arkaya geçirdim şöyle. üç ilmeğin içine girerek tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum arkadaşlar. Ve burada bakın üç tane ilmeğimiz oldu. Bir tane ilmeği de artırmış olduk. Bir taneyi düz ördüm. üç ilmeğin içerisinden şöyle geçiyorum ve çıktım. Bir ilmek bakın şöyle aldım. Şöyle tutuyorum. üç ilmeğin içerisine giriyorum. Bir ilmek daha çıkardım. Ve üç ilmeğimi elde etmiş oldum. Diğer milimden çıkartıyorum arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. Şöyle üç tane ilmeği düzden alarak bakın bir ilmek çıkarttım. Şöyle bir ilmek artırdım. Bir ilmek daha çıkaracağım arkadaşlar. Toplamda üç ilmeğimiz olacak. Çünkü üç ilmeği burada kesmiş atmış oluyoruz. Bakın çıkarıyorum. Son ilmeğimi de düzden örerek sıramı tamamlıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın devam ediyoruz. İlmeğimi aldım. İlk ilmeğimi örmeden ikinci ilmeğimi şöyle tersten örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Evet, son ilmeğimi de tersten örerek sıramı tamamladım. Şimdi şöyle anlatacağım arkadaşlar. Bakın bir sırada modelimizi kuruyoruz. Daha sonra bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters olmak üzere üç sıra normal örüyoruz arkadaşlar. Daha sonra ön yüzüne dönüyoruz. Yeniden modelimizi koyuyoruz. Hep kaydırarak gidiyor modelimiz. Kaydırma yaparak modelimizi kuruyoruz. İstediğimiz boyutta örüp modelimizi bitirebiliriz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bakın. Modelimiz bu şekilde oluyor. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.